Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün birlikte YouTuber olma oyununu oynayacağız. Siz de arkadaşlar serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum, like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar biz hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada Türkçe yaptığım oyunu başlamak için Space'e basın diyor. Bastık ve arkadaşlar ben bir iki kere oynadım oyunu. Yeni oyun diyelim ve hey, seni görmek güzel. YouTube'un dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk. Benim adım Bionic. İnsanlar beni YouTube Prof diye çağırır. Bu harika dünyada size rehberlik edeceğiz. Ve orada bir şeyler yazıyor. Burayı çevirmemiş yapan arkadaş. Bazı insanlar YouTube'u YouTube'u eğlence için, diğerleri gerçek para kazanmak için kullanılır. Kendim bir meslek olarak YouTube'da, YouTube'da çalışırım. Sana ait bir YouTube efsanesi açılmak, rüyalar, rüyalar ve maceralar dolu bir dünya bekliyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oluyoruz. Arkadaşlar buradan hemen ismimizi yapalım. Hemen e, buradan ben Bionic'i seçeceğim. Ve buradan da ye- açık yeşili seçtik. Ve arkadaşlar önümüze böyle bir şey geldi. Biz hemen kariyerimizi seçelim buradan. Filmler var. Beceri alıyoruz ve gördüğünüz gibi şu an sıfır abonemiz var. Şimdi video çekeceğiz. Bir, e, basit vloglardan başlıyoruz. Çekici tavşan, zaten ilk videomuz o kadar izlenmeyecek. Hemen bir videoyu çekelim. Gördüğünüz gibi hakkında çekici tavşan. Çekici, çeki, ay, çekici tavşan hakkında bir videoymuş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı izleniyor. İlk videomuz onu geç, geçmeyecek bile. Sadece onu izlenecek. Yani gördüğünüz gibi e, ilk video böyle oldu. sekiz abonemiz var ve bir e-mail geldi. Okuyalım hemen. Alıcı becerikli gönderen destek. Ekibimiz kanalımıza ilk videomuzu yükle, yüklen, yüklediğinizi fark etti. Biz senin büyük kariyer başlangıcına isa, iş, işaret biridir. Ve YouTube'u dünyayı yöneten herkes göstermeyi umuyoruz. Okyanusun ortasında bir güzel gemi hayal etmeye. Sen güvertede duruyorsun. Rüzgar kulaklarında yüzüne dalgaların sesi üflüyor. Hissedebiliyor musun? Evet, bu başarı. Bunu elde edebilir, edebilirsiniz. Biz size inanıyoruz. En iyi dileklerimle YouTube admini. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e-mailimiz geldi. Ve arkadaşlar ilk videomuz on like aldı. Ay on görüntülenme aldı. Tekrardan film kaydediyoruz. Basit vlog. Ve hmm, neyle çekersek nefis nefis bavul. İyi gider ya bu. İşte arkadaşlar hadi bu videoda yani o kadar izlenmeyecek. Bu videodan sonra ne sistem uyuyacağım. Ondan sonra işte böyle eksi falan inecek paralımız. Biz de daha fazla yapmaya çalışacağız abi. Tamam, bu iyi izlendi yani şu an.
Şimdilik arkadaşlar yorum falan gelmeyecek. Bu video bitsin hemen. Biz de uyuyalım. Şimdi arkadaşlar ben size e, yer dışarı yani şehri göstereyim. Evet arkadaşlar burada ofisimiz. Burada kardeşliği ziyaret et. Ve burada oyun dükkanını ziyaret et. Biz bunları sonradan geçeceğiz. Burada da ne, burada diyor ki haha senin hakkında çok fazla söylentiler vardır. Ben ben burada ne yaptığımı söylemek istiyorum. Ama bunu duymak yaptığım son şey olurdu. Peki ilk önce kariyer menüsünden karşılık gelen beceriyi al. Ancak o zaman konuşabilirsin diyor. Tamam. Ofise dönelim ve uyuyalım hemen. Ee, kiramız eksi beş yani doksan beş T L'ye indi. Film kaydet. Basit vlog. Ee, buradan da çökelti parilti. Çökelti paritli. O ne lan? Yani hiç bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum ve like atarsanız çok güzel olur. Evet. Bu otuz üçü geçmeyecek. Yani hani kanalımızda en fazla bu aldı da bu otuz üç geçmez. otuz bir çok güzel. Film kaydet, basit vlog, heyecan verici hali. Anda bir uyuyorum. Abi arkadaşım arıyor. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geri döndüm. Arkadaşım şu an beni aradı. O yüzden de özür dilerim. Hakkında heyecan verici hali diyor. Bu yirmi iki görüntülenme aldı. Bir uyuyalım hemen. Eksi altı kiramız oldu yani altı T L kira aldı bizden. Evet film kaydet diyelim. Ve ilgimiz gerçekten şu an kötü. Bir uyuyalım hemen. seksen üç T L film kaydet. Bizim ilgimiz nefis tek boynuzlu at. Efsane bu. Sevimli kamera izlenir bence. Ee, kaç izlenecek ben de hiç bilmiyorum. İnşallah iyi izlenir yani. Şu an otuz beş abonemiz var. Al işte abi çok az izleniyor bunlar ya. Gerçekten biz de kanalımızı geliştirmeye çalışıyoruz dediğim gibi burada. on, on altı oldu. Şimdi arkadaşlar birazcık bir uyuyalım. Arkadaşlar yüz aboneye geçtiğimiz zaten iş bizde yani. Gerisi çok kolay. Canlı Facebook kasvetli ejderhaları çekelim hemen. Sonra arkadaşlar ben size anlatacağım olayı. Ee, ilk, ilk videoda bir yüz abone olalım. Sonra çok güzel olur. Abi bu video gerçekten de iyi izleniyor. Bu otuz üçü geçer ya. Harbi geçer çünkü ha-, kasvetli ejderhalar yani iyi. Ve yorum geldi arkadaşlar. Hemen iki tane yorum geldi. Pinek, bunu yapmayı bırak. Lütfen eğer garip konuları ele alacaksan bay bay diyor. Maalesef uyuşturucu. Ya tövbe, bunlar ne diyor abi ya? Film kaydet. Basit vlog. Aslında arkadaşlar kariyere girelim ve burada artık beceri alabiliyoruz.
Günlük vlogları artık çekebiliriz. elli abone üstü. Ve arkadaşlar film kaydediyoruz. Günlük vlog. İsmini ne koyalım? Um, Bonsai. Bon, bon, dur lan. Bonsai adamı Bozai. İlgimiz şu an yani az izlenecek çünkü daha yeni atıyoruz kanalı günlük vlogu ve şu an kanalımızda pusu falan yok. O yüzden fazla izlenemeyecek. Bonsai adamı bozai. Tamam. Aslında iyi izlendi lan. Yani birazcık geç abi. Ee, kaç izlendi? yirmi dört izlendi. Sıkıntı değil. Film kaydetmeyelim. Basit vloglardan çökeltecek. Sevimli part paritli. Tekrardan bunu çekelim de abi. Anlamadım ben bunu. Bakalım kaç izlenecek. Ben bu, bu bir bitsin. Aynen abi hep bu az izleniyor. Biz artık günlük vlog çekeceğiz. Ondan sonra işte basit vlogları çekeceğiz. Bu zaten o kadar dediğim gibi fazla izlenmedi. Tamam, bir uyuyalım hemen. Bir kere daha uyuyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar film kaydet günlük vlog ee, neyle hmm, dur. Meryem Can'la e, bilek güreşi. Güre güreşi. Tamam. Bakalım bu ne kadar izlenecek. Bu izlenir mi lan? Bence izlenir he. Harbi izlenir diye. Bakalım. Aynen abi, gördüğünüz gibi bayağı bir izleniyor, yetmiş abone. Oo. Harbi çok iyi. Oo, çok güzel abi. Çok güzel oldu. yetmiş yetmiş izlendik. Gerçekten de iyi oldu. Bir uyuyalım. Film kaydet. Günlük vlog. Ee, bu sefer sadece direkt böyle gönderelim videoyu. Ana videoyu at. Abi ismini koymayı unuttum. Dur ya. Çok az izlenecek çünkü abi hiçbir şey yok. Oha. İsmini koymadık video bayağı bir iyi izlendi. Abi. Burada diyor ki hey tatlım bir saniye bekle. Bildiğiniz gibi oyun ücretsiz eğer. Tam burada e, bizden tam bu yorum popüler olacak. iki like almış. yüz beş izlendi abi bu. Neden hala YouTube'dasın? Neden hala YouTube'dasın? iki tane yazmış. Sizin ben beyninize sokayım tamam.
Evet, film kaydet diyoruz. Ve e, bu sefer basit vlog çekelim. Yeni ejderhalar. Aslında YouTube'la ilgili video çekersek iyi izleneceğini düşünüyorum. Güzel olur yani bu. Bayağı da bir izleneceğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım ne kadar izlenecek. Aynen, hızlı başladı. İyi de gidiyor şu an. Abi bu yetmişi geçer mi? yetmişi geçemez mi? Geçti lan galiba. Yok yok, geçmedi gördüğünüz gibi. Film kaydı, kayıt ve ıı, günlük vlog çekmeyelim. Dur lan. Taksim'de kopmacalar. Taksim'de kopmacalar. İyi. Bu iyi izlenir ya. Çünkü böyle Taksim dıp çıktı dıp çıktı böyle bir şeyler olur. İyi izlenir yani. Hop hadi. Hadi be. Bakalım kaç izlenecek. Çok hızlı gidiyor da hızlıca bitecek. O bak bu altmış dördü geçer ha. Geçersin sen. Geçersin sen. Bak ben dedim abi. Hani yeni mail geldi. Okumak için açın. İlk önce biz bir yorumumuzu okuyalım. İki nokta üst üste V V V. Bir de üç, üç like almış. Bravo size. Böyle. Gönderen destek alıcı becerikli X becerikli. Tebrikler. Sen sihirli sayı olan yüz aboneye geçtin. Uzmanlarımız kanala baktı. Bizim ortaklık programına kabul edildi. Ama bu, bu sana ne kazandıracak? Yalın filmi, filmine reklamlar eklenecek. Reklamlar gelir al, al, anlamına gelir ve gelir para demektir. Her akşam size ne kadar kazandığınızı bilgi içeren bir fatura göndereceğiz. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Server admin. Tamam. Gerçekten de iyi oldu. Şu an bir uyuyalım. Ve e, artık bize bir fatura gelecek ve biz de bakacağız artık onlara. Film kaydet. Günlük vloglarda gerçekten şu an iyi, iyi izlenmeler var. Ve arkadaşlar biz bir kariyerimize gidelim. Başka neler açabiliriz şu an? Hiçbir şey açamıyoruz. Sadece basit oyunları bir açalım. Bakalım oyun alabilecek miyiz? Bakalım abi. Aslında tamam, hadi oynayalım. Mario. Mario. İyi izlenir lan bu Ma- Mario. Harbi iyi izlenir ya. Ama şimdi hani ilk seri olduğu için fazla izlenmez. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, yorum da gelmez. İlk bölümden gerçekten de iyi şeyler kazandırdık kendimize. yirmi iki izlendi. Tekrardan e, Mario'ya bir devam edelim. İkinci bölümde gelsin Mario'nun. Sonra bir günlük vlog çekelim. Ondan sonra işte bakacağız. Hani bu sefer hızlı izlenecek. Daha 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 da iyi izlenecek. Çünkü arkadaşlar kanalımız artık bunları da izleyecek. Yani kanaldaki içerikler değişiyor.
yüz yirmi iki abone olduk. Film kaydet diyelim. Günlük vlog. Ve abi direkt böyle göndereceğim videoyu. Günlük vlog F beş. İyi izleneceğini düşünüyorum çünkü günlük vlog bu. Neler yaptığımızı da işte videoda konuşuyor şu an arkadaş. Abi bak dedim ben size. Dedim ben size değil mi? Çok güzel de izleniyor yani şu an. Aslında var ya yüz aboneye bir özel şey yap-, yapacağım şimdi, bak şimdi. Dur bir uyuyalım da. Tamam. Bak şimdi. Dur. Film kaydet. yüz. Dur yüz abone. Özel. Dur. Çekiliş. Abi ya bunda sevmediğim bir şey var. Böyle Türkçe harfleri algılamıyorum. yüz abone özel çekiliş izlenir ya. Yani çünkü çekiliş yapıyoruz, katılacaklardır. Öyle bir şeyler vardır. Bakalım. Oha! Oha! Gel abicim gel gel gel. Abi bu yüzü de geçecek ha. Yani yüzün üstünde olacak. Abi ya ben biliyorum abi kaynağımı. Tamam. yüz altmış izlendi. Bir tane de oyun çekelim. Ondan sonra videomuzu da bitireceğim. Evet hadi oynayalım Mario. Bu ne kadar izlenecek hiçbir fikrim yok aslında. Aynen ya, Mario artık battı ya. Harbi battı şu an bize Mario. Çok az izleniyor. Mario az izleniyor. İşte arkadaşlar dediğim gibi böyleydi. Başka bir şeyler açabiliyor muyuz? Şu an açılmıyor. Buradan da açılmayacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videomuzda yüz kırk yedi abone yaptık kanalımızı ve on yedi tane video çektik. Oyunları falan da açtık. Öbürkü ilerleyen videolarda siz daha fazla isteyecek isterseniz ben de daha fazla çekeceğim. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Hepinizi seviyorum ve bay bay.
Remember me for centuries. Till the whole world knows my name. 'Cause I was only born inside my dreams. Until you die for me, as long as there's a light, my shadow's over you, 'cause I, I am the